Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İpek'in Kolay Mutfağı'na hoş geldiniz aslında. Ee, bugün size çok kolay ama en kolay, en kolayından su böreği yapacağım. Evet, ama öyle açmayacağım. Oklava moklava yok. Saatler falan yok. on dakikada. Bak, on dakikada sahte su böreği, yani kolay su böreği yapacağım. E, inanamayacaksınız. Ben yıllardır yapıyorum valla. Yaptığım zaman da arkadaşlarım bayıla bayıla yiyor. Kız kardeşim diyor ki abla efsane bir börek bu. Hatta ertesi günü böyle tost makinesinde ısıttığınız zaman da çok güzel oluyor. Hadi şimdi malzemeleri görelim. Görelim mi? Görüyoruz. Dediğim gibi çok az malzemeyle on dakikada haydi börek yapmaya. Ben Deniz genelde böyle kalıpların şu kadarını, yarısı gibi kullanıyorum. Ee, o yüzden bunu şimdi hemen rendeliyoruz. Bir rendemiz var. Kötü rendeliyorum. Efendim rendemizi yaptık. Beyaz peynirimizi rendeledik. Beyaz peynirin yanında yine rende bir peynirimiz var. Bu hazır. Hazır alabilirsiniz. Bunun kaşar peyniri de var. Ben mozzarella aldım. Kaşar peyniri yoktu. Bu bahçıvanın çok güzel hem mozzarella peyniri rende oluyor. Çok hazır. Hemen çak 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 yapıyorsun. Hem de kaşar peyniri. Kaşar peyniri de koyabilirsiniz. Bir de efendim yine çeçil peyniri aldım. Bir de çeçil peyniri koyacağız. Gördüğünüz gibi bu da böyle hazır. Çok basit. İnanılmaz basit bir börek. Şimdi peynirlerimizden sonra böreğe geçiyoruz. Efendim şimdi üç tane, üç adet gördüğünüz gibi yufkamız var. Yapacağımız kolay su böreği için. Bunlar siyez yufka. Ee, onu tercih ediyorum ben. Normal yufka da kullanabilirsiniz. üç adet yufkamız duruyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu yufkayı açıyorsunuz bir tanesi. üç adet yufka. Bak bak. Bak.
Böyle. Bu. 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 İşte tam benlik bir börek. <laughs> İşte budur ya. Pınçık, pınçık, pınçık. Pınçık, pınçık, pınçık. Pınçık, pınçık, pınçık. Ha? Al. Bu. Bu işte, bu. Ha. Şimdi efendim bunu böyle pınçık pınçık yaptık mı? Bunların hepsini yapıyoruz. İkincisini de yapıyoruz. Hop aç. on dakika, on dakika bu börek. Vallahi bak. Çocuğunla da yap. Oh. Pınçık, pınçık, pınçık. <laughs> Şahane değil mi ya? Oh. Böyle böyle. Kolay su böreği bu. Sahte su böreği de diyenler var ama ben kolay su böreği diyorum. İpek'in Kolay Mutfağı'ndan kolay su böreği. Şimdi geldik yumurtalarımıza. Evet. Bir tane yumurtayı kırıyorum. Gördün mü şeyi? Kabuğu.
Kıramadı.
Kabuğu gördün mü? Nerede?
İleri, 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 ileri. Tam köşede bak. Git oğlum. Sol. Heh, orada.
Kabuk mu var?
Orada bak.
Yok mu? Ha.
Bak orada işte.
Da heba. Şimdi bir tane yumurta kırıyoruz. Kır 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 kır. Sonra ikinciyi kırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra beyaz peyniri boşaltıyoruz olduğu gibi. Hı. Rendemizi boşaltıyoruz. Rende mozzarella bu. Ama dediğim gibi kaşar da kullanabilirsiniz. Sonracığıma sırada çeçil peynirimiz var. Bunun da şöyle hepsini kullanıyoruz. Bol peynirli bir su böreği bu. Bunu da böyle bölün ki daha iyi dağılır. Zaten eriyor aslında ama ben böyle bölerek yapıyorum. Evet. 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 Şimdi geldik üçüncü yufkamıza. Onu da büyük bir keyifle pınçık pınçık pınçık. Böyle. Yalnız bu biliyor musunuz inanılmaz kolay ama inanılmaz da lezzetli. İnanamayacaksınız sonuca. Hiç tahmin etmiyorsunuz değil mi güzel bir şey çıkacağını? Vallahi çıkıyor. Hem sıcak sıcak misafirleriniz için akşam harika bir su böreği, hem de sabah tost makinesinde ısıtabilirsiniz. Teflon tavada ısıtabilirsiniz. Yine çok güzel oluyor. Şimdi biraz az tuz koyuyorum. Neden? Çünkü peynirlerin tuzu var.
Biraz karabiber. Buna bu arada istiyorsanız maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben deniz maydanozu e, kullanmadım. Dereotu da olabilir. Bir çay bardağı zeytinyağımız var. Peynirler yine yağlı olduğu için kendi yağını bırakacağından bir çay bardağı, küçük bir çay bardağı zeytinyağı yeter. Ee, geriye sütümüz kaldı. Süt. Laktozsuz süt kullanıyorum ben. Şimdi sütü de şöyle hafiften döküyoruz. Ama önce başlıyoruz yumurtalarla peynirleri ve yufkaları bir araya getirmeye. Evet. İyice harmanlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir kıvam oluyor. İyice mıncırın, mıncır, mıncır, mıncır. Sevgili dostlar, ben yapıyorsam herkes yapar. Unutmayın. Kanalımın sloganı bu. Kolay Mutfağın sloganı. Ben yapıyorsam herkes yapar. Bol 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 dök. Dök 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 dök. Hepsini döktük gördüğünüz gibi. Evet. Tam beş yüz mililitre sütümüzü döktük. Bitti. Börek bitti. Budur. Tabii. Bitti, böreğimiz bitti. <laughs> Nasıl börek? Hiçbir şeye benzetemiyorsunuz değil mi şu an? Ama efsane lezzetli ve şahane güzel oluyor. Şimdi bunu kaba döküyoruz. Evet, kabımız gelsin. Evet, ben böyle bir kap kullanıyorum. Bu yuvarlak da olabilir, dikdörtgen de olur. Ama bu gayet uygun bu ölçü için. Gördüğünüz gibi boşaltıyorum. Evet, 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 evet. Dolu dolu bir su böreği. Şimdi bunu da iyice yayıyorum. Bu böyle fırında öyle bir çekecek ki sonuca inanamayacaksınız. Bu kadar basit. Bu kadar. Nasıl? Şimdi bu efendim fırına gidiyor. Daha önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırının içine giriyor ve otuz dakika pişiyor. Haydi fırına.
Çıkarıyorum. Tadam! Nasıl? Hı? İşte kolay su böreği. Efendim, benim gibi <laughs> biraz tembelseniz, yani, e, kolay mutfak seviyorsanız, çok vakit kaybetmek istemiyorsanız, hmm, çok çalışıyorsanız ama güzel, leziz de, sağlıklı da ürünler yemek istiyorsanız, yemekler yemek istiyorsanız bunu mutlaka deneyin, bu böreği. Ayrıca öğrenciler de çok rahat yapabilir. Yani biraz öğrenci işi aslında. Kolay su böreği benden, yapması sizden. Hoşça kalın.